Çay içerken de mi çekiyor?
Nasıl yaparsan yap.
Bu simitçi olmayla bu iş olacak mı ya?
Değil mi? Yerimiz yok.
Hasan kardeşim, yerin hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Tüm limancılara hayırlı uğurlu olsun.
Bu açmanın gayesi?
Liman eski personeli ve yeni personeli birbirine kaynaştırmak, emeklilere bir yer açmak. Toplanma yeri, buluşma yeri, kendi aralarında oturup toplansınlar. Yapılacak bir şeyler varsa hep el birliğiyle yapmak. Birbirimize güvence sağlamak.
Sağ ol. Evet, eski limancılar gelmiş. Arkadaşlarının yerinde güzel güzel çay içiyorlar. Evet Mehmetciğim. Ne diyorsun?
Hasan arkadaşımız bu yeri açtı. Biz de zaten çok uzun zamandan beri bekliyorduk böyle bir şey. Emekliler tekrar toplanıp aramızdaki iletişim kopukluğu olmasın. İşte böyle derneklerimizde, düğünlerimizde, diğer acı ve tatlı günlerimizde bir arada bulunmak, bu iletişimi sağlamak amacıyla çok güzel bir yer oldu. Biz de burasını yaşatmak için, ayakta tutmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
İnşallah. Evet, sizden?
Ben de Mehmet arkadaşımın temennilerine katılıyorum.
Evet, teşekkürler. Sizden fikir alalım.
Vallahi LİMANCI bir arkadaşımızın bu işi yaptığı için çok teşekkür ederiz. Ee, iyi veya kötü arkadaşlarla buluşmak ve dertleşmek ve iletişimi sağlamak.
Tamam, çok güzel.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun. Hasan abi teşekkür ederiz.
Hasan arkadaşımıza hayırlı olsun.
Oldu.
Hasan arkadaşın bu çabalarından dolayı teşekkür ederiz. Hepimizin bir arada buluşmasını sağladı. Bundan sonra da hep birlikte olmak dileğiyle.
İnşallah. Evet Hasan'cığım, ben de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Burasını Hasan arkadaşımız hem eski limancı arkadaşlarını bir araya toplamak hem de yeni limana devrolduktan sonra giren arkadaşların bazı işlerde tecrübesiz olabileceklerini düşünerek buradaki eski limancılardan bazı fikirler alabilmeleri için de onları da buraya davet ediyor.